Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aracımı aldım. Şimdi bazı yerlere gideceğiz sizlerle. Yeniden topladım. O yine sıfırlanmış. Yani toplamaktan bir hal geldi şu aracı. Sürekli aynı olay çünkü. Şu kayıt olayını bilen yorumlara yazabilirim arkadaşlar. Nasıl kayıt oluyor? Yani kayıt derken mevcut ilerlememizi nasıl kaydediyoruz? Çünkü ben ne zaman şey yapsam çıkıyorum abi. Tekrar giriyorum, oyun yine yok. Belki de bilgisayardan oynadığım için bir problem olmuş olabilir ama yani uğraştırıyor da uğraştırıyor yani. Yani bir de demin topladım. Tamam mı? Demin topladım yine. Çıktım oyundan, hazırlıkları yapıyorum. Video çekeceğim ya. Sonra tekrar girdim, yok. Yine aynı şekilde. Sonra ondan sonra bir daha girdim, motor toplamadım ama motosikletle etrafta biraz dolandım. Girdim oyuna, baktım kayıt yapmış. İnternetten kaynaklı mı? Yani internet açık olduğunda mı kaydediyor? Ya da ne bileyim. Lan ben nereye gidiyorum? Ya oyun çok güzel de bu yönün bilmiyorum, belki de ben bilgisayarda oynuyorum diye bilgisayar şeyinde sorun vardır belki de. Ama telefonda oluyor mu? Oynayanlar yazabilir mi? Telefonda oynuyor oluyor mu böyle şeyler, olmuyor mu? Bir şey yemeden çıktık. Bugün sizlerle ne yapacağız? Şimdi ilk başta bir benzinliğe gireceğim, depoyu fulleyim. Sonra unutuyorum fulllemeyi. Araç yolda falan kalır. Durduk yere başımıza iş açılır. O birincisi. Benzinliğe gireceğim. İkincisi olarak da şey yapacağım. Araç tamiri için, bakımı için yeni parçalar gerekiyor biliyorsunuz ki. Bu parçaların fiyatları nedir? Nasıl alabiliriz? Bir ona bakacağım. Ona göre para kasmak için bir hedef falan belirlememiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Lan 4'e attık, devir düştü anasını satayım. Ne oluyor lan? Duracak neredeyse. Araç istop edecek la. Karanlık oldu zaten de.
Neredeydi lan o benzinlik? Yavrum benim be, ne dönüyorsun diyecektim ki durdun. Yalnız araç istop edecek şimdi çünkü şey yaptık dedim ve istop etti. Ha, şu yolun devamındaydı, tamam. Testi arabalar nasıl çalışsın? Sonra bir eve gider uyuruz. Yemek yeriz. Oğlum bu yokuşu çıkamayacak durumda ya. Bu araç da çok güçsüz ya. Benzin alalım bir. Mazot, benzin neyse artık. Öyle işte gençler. Öyle sorunlar yaşaya yaşaya video çekmeye çalışıyoruz. Hava karardı la iyice, ne oluyor? Ya şimdi demin eğer yatsaydım, yani çıkmadan yatsaydım, mesela 2'ye falan alıyor. Saat 2 falan oluyor. Belli saatler yatıyor. Biraz geç yatmak gerekiyor ki sabaha denk getiresiniz. Anladınız mı? O yüzden yatmadım demin. Şimdi gidip yatarsam tahminen bir 4-5, tabi gidene kadar saat ileri gider de değişir de. Şöyle götüreyim, önünde durdurayım. Tamam. Tamam. Şöyle şimdi açalım bunu. Şunu takalım. Ve istediğimiz limiti dolduralım. İstediğim kadar doldurabiliyor mu lan? Ha, zaten en fazla 17 litre alıyormuş galiba. Fulledi mi şimdi? O zaman şey yapalım bir saniye. Şu şeyi de doldurayım ben. O kalsın, motorun şey yakıtı biterse bundan doldururuz. Şunu alayım ben. Düz dur la. Şuna da dolduralım. Ne kadar alıyor bu artık? Ha, bu 10 alıyor. Tamam. Bunu da dolduralım. Tamamdır. Bununla işimiz bitti. Yok lan, bu şey doldurmayacağım. Dur.
Bunu da doldurduk. Bu da motor için arkadaşlar. Ya biter biter onun yakıtı. Bulunsun evde, ne olacak? Şunu da kapatalım. Böyle gidelim yatalım direkt. Uykumuz geldi la. Evet, yolcu yolunda gerek. Gidelim karnımızı doyuralım bir. Bu ne la? Oğlum aç. İçelim suyumuzu. Bunları da almam gerekiyordu. Ben demin niye almadım bunları? Zaten shop'un o taraflara gittim abi. Buraya da gideydim ya. Neyse bugünlük bizi idare ettirir bu. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakalım ne kadarmış ücretler. Ben şu yukarı taraftan gidebilir miyim? Aşağıdan mı daha kısa oluyor, yukarıdan mı? Ya bence buradan yukarı taraftan gideceğim bu sefer. Aşağı tarafta toprak yol ya, zorluyor ya. Asfalt var yukarıda zaten. Yukarıda gitmek daha mantıklı olur. Direkt yukarıdan gidelim. Dön abi, dön dön dön. Bak dediğim gibi hani sabah şu anda 10 apaydınlık. Mesela işte 5'te yatarsanız 17'de yatarsanız yani bir kalkarsınız saat işte 2, gece 2. Karanlık oluyor her taraf. Hani video çekeceğiz, hani biraz daha aydınlık olsun, insanlar görsün ne izlediğini. Bundan dolayı da hani biraz dikkat etmek gerekiyor o tarz şeylere. Tabi normalde hani kendiniz için oynadığınızda etmeseniz de olur. Hani tek kendiniz oynuyorsunuz zaten. İlla ki oyunu kendinize göre ayarlayacaksınızdır. O da şey yok da hani burada mesela kaç kaç kişi izliyor benimle birlikte bu videoyu. Hepsinin görebileceği rahat, en rahat izleyebileceği en rahat şekilde ayarlamak zorundayım. Bundan dolayı böyle şeylere dikkat ediyorum arkadaşlar. Gidelim bakalım. Şu anda bilerek vites attırmıyorum. Ne zaman attırsak kaza yapıyoruz da burada. Toprak yoldan çıkalım da 4'e de atarız. Buna yine eşyalar alacağız. Bas aslanım bas. Geçen sefer geldik burada iş yaptık biraz.
Dediğim gibi oyun güzel ya. Mesela özellikle direksiyon. Sonra şu gösterge ekranı. Bunlar hep kırık. Çok fazla gezersek araçtan bir parçanın bozulacağına da eminim. Çünkü hepsi eski parçalar. Yani bilmiyorum artık. Hatta bir kişi yorumlarda yazmıştı. Kimdi şimdi ismini hatırlayamadım. Dedi abi hani işte ben sürdüm sürdüm sonra bir yerde araç durdu gitmedi artık. Şu tornavidayla kontrol falan et dedi arada. Ben de onun tavsiyesini dinleyeceğim arkadaşlar. Hani demek ki adam bir şeyler yaşamış ki bize de bir tavsiye veriyor. Biz de kulak ardı etmeyelim o olayı. Şimdi geldik buraya. Ben bir kralın adını unuttum ya. İsmi neydi onun? Yorumda geçen fark ettim de yorumu gördüm. Kral kusura bakma, hakkını helal et, ismini unuttum. Yorumlarda gördüm. O %29 diyor. Durumu kötü bunun ya. Bak gördün mü, kral işi biliyor, gördün mü? Bak tornavidayla kontrol ediliyormuş. Bak mesela ondan öğrenmiş olduk onda. Durdur şunu bir abi, durdur, zaten durumlar kötü. Durdurmadı mı lan? Vay be. Bak bunu yeni öğreniyorum ha. Kral sağ olsun bize söyledi yorumlarda. İsmini unuttum. Kankam videoyu izliyorsan bir yorum yap ben söyledim diye de hani görsün kim söylemiş diye herkes. Bu zaten bu parça bozulursa bak görüyorsun değil mi? Aslında çok fazla büyük bir parça değil. Bu parça bozulursa komple gider. Çünkü bujilerde ateşlemeyi sağlıyor yani. Eğer o yoksa ateşleme de yok. Ateşleme yoksa motor dönmez. 47 bunun durumu iyi yine. Şöyle onun dışında bunlar çok da önemli değil. Bunlar burada ucuz şeyler ya. Ya kral senin yüzünden moralim bozuldu ya. Aracın durumu iyi değilmiş fazla ya. <laughs> Neyse. Hadi gidelim şöyle bir şu fiyatlara bir gözden geçirelim. Vay vay vay, koltuklara şeylere bak la. Göstergeye bak be. Şimdi motor bölümünden bakalım diyeceğim de bu ne be. Vay vay vay.
Buna bakalım, bu kaputlar. Bunlar aslında böyle kaputlar alınabilir. Bunlar olmasa da olur. Çok fazla önemli değil de şöyle bir lastik. Bu ne? Ha, bu antivirüs falan da burada satılıyormuş. Ha, bunlar var zaten bende ya. Onlar fazla şu anda gerek yok da. Şu güzel bak mesela, şöyle bir şey alacağım. Çok pahalı be yavrum be. Çok pahalı abi. Sandığımdan daha da pahalı, onu söyleyeyim. Yapacak bir şey yok, alacağız artık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşçakalın.